Merhabalar, Keyifli Sofram mutfağına hoş geldiniz. Ben Çizel Pezük. Bugün mutfağımda güzel bir muhallebili kadayıf yapacağım. Muhallebili kadayıf için malzemelerimiz şöyle. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket krem şanti. Krem şanti muhallebimiz piştikten sonra ilave edilecek. Kadayıf için de hazır kadayıf kullanıyorum. 200 gramlık kavrulmuş kadayıf. Tabii onu da yine bir işlemden geçireceğim. Kadayıfımızı kavurmaya alıyorum. Zaten kavrulmuş. Şöyle ufak bir işlem geçirecek. Bunun için 5 yemek kaşığı şeker, 50 gram tereyağı ve 1 çay bardağı ceviz kullanacağım. Tavamın kızmasını bekliyorum. Şimdi tavam iyice ısınsın. Zaten kadayıfımız kavrulmuş. Eğer kavrulmamış kadayıf kullanacaksanız onu önceden buzluğa atıp güzelce kırıp kırdıktan sonra kavurmanız işinizi kolaylaştırır. Şimdi ben bu tarifi kuplarda yapacağım. Kupta sunmak istiyorum. Ama siz tepsiye dökebilirsiniz. İyice ısındıktan sonra tereyağı, şeker. Şöyle 5 kaşık şekerim var. 50 gram da tereyağı kullanacağım. Karıştırarak kavrulacak. Şeker içinde karamelize olacak. Oldukça güzel bir lezzet veriyor. Cevizleri en son uygulayacağım. Güzel kokular gelmeye başladı. Şeker karamelize oluyor. Tereyağı da eridikten sonra bunu kenara alacağım. İstediğim kıvama geldi. Şeker ve tereyağı eridi. Çok hafif kavurdum. Şimdi cevizleri ilave ediyorum. Şöyle iri olması için elimle kıracağım. Bir çay bardağı cevizim var. Siz çekip de koyabilirsiniz. Ben iri olmasını istiyorum şimdi. Dişe gelsin. Şöyle karıştıracağım. Diğer cevizleri de ilave edeceğim. Son parçaları da şöyle elimle irice doğradım. Altı kısık. Gördüğünüz gibi böyle yapışkan bir hal aldı. Çünkü şeker eridi, hafif karamelize oldu. Şimdi bunu alıp kenara alacağım. Soğumasını sağlayacağım. Çok fazla soğuması gerekmiyor ama o arada muhallebi aşaması var. Muhallebiyi pişireceğim. Muhallebi aşamasına geçiyoruz. Şimdi sütü ocağa alıyorum. 1 litre sütüm var. 3'te 1'i kadarını bırakıyorum dibinde. Ocağın altını açtım. Şekeri ilave ediyorum. Kaynarken şöyle hafif karıştırayım. Muhallebinin diğer malzemelerini birbirine karıştıracağım. Sütten biraz ayırdım. Şöyle unu, nişastayı ilave edip karıştıracağım. Böyle birazcık sıcak süt koyup içine ilave edeceğim. Kaynamaya başlamış olan sütün içine karışımı ilave ettim ve sürekli karıştırarak şimdi muhallebiyi pişireceğim. Gördüğünüz gibi kaynadı. Muhallebimiz kıvamını aldı. Tereyağını da ekliyorum. Biraz karıştırıp vanilyayı ilave edeceğim.
Evet, ocağın altını kapatıp kenara alacağım. İlk sıcağını atsın. İlk sıcağını attıktan sonra krem şantiyi ilave edeceğim. Muhallebi ilk sıcağını attı. Şöyle bir çırptım 5 dakika kadar. Üzerine krem şantiyi ilave edip hızlıca karıştıracağım. Ve sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Krem şantinin iyice erimesini istiyorum içinde. Şimdi bu aşamada size şöyle kıvamını gösterebilirim. Akışkan, çok yoğun olmayan güzel bir krema oldu. Tepsiye yapacaksanız un ve nişasta oranını bir kaşık daha arttırabilirsiniz. Ama ben kupta yapacağım için bu yeterli. Çok katı olmasını istemiyorum. Bu kıvam oldukça güzel. Donunca biraz daha tabii katılaşacak. Sunum aşamasına geçiyoruz. Şöyle kadayıfları eşit olarak bütün kuplara bölüştüreceğim. İkişer kaşık olarak koyuyorum. Ramazan ayı için oldukça güzel bir tatlı. Normal kahve misafiriniz için de güzelce hazırlayabilirsiniz. Muhallebi ilave ediyorum. Üzerlerine tekrar kadayıf ilave ediyorum. Çok fazla koymayacağım bu sefer. Çilekle süsleme aşamasına geçiyorum. Kadayıflı muhallebi veya muhallebilikadayıf ne derseniz deyin 10 numara bir lezzet oldu. İftar için misafirlerime hazırladığım bu güzel tarif servise hazır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Bunun dışında 4 porsiyon daha çıktı. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.